Japonya'daki Uygurlar, Tibetliler, Moğollar ve Hong Konglular Japonya'nın Nagasaki kentinde tüm ülkeler içinde yapılacak iki bin yirmi iki kış olimpiyatlarına karşı çıkmaya çağıran ortak bir gösteri düzenlediler. yirmi beş Nisan'daki protestoya Dünya Uygur Kongresi, Japonya'daki Tibet Derneği, Moğolistan'dan S T K'lar, Hong Kong ve Japon S T K'ları da dahil olmak üzere on bir kuruluştan yaklaşık altmış kişi katıldı. Ellerinde bayraklar ve Çin karşıtı sloganlar bulunan protestocular, Çin'deki iki bin yirmi iki kış olimpiyatlarının boykot edilmesi çağrısında bulunurken, dünyanın dört bir yanındaki ülkelere Çin'in Uygurlara, Tibetlilere, Moğollara ve Hong Konglulara yönelik baskıcı politikalarını derhal boykot etmeye çağırdılar. Uluslararası Yazarlar Kuruluşu PEN Amerika yirmi üç Nisan iki bin yirmide dünya çapında yazarların ve şairlerin hapse atılması konusunda yazı özgürlüğü üzerine yeni bir rapor yayınladı. Rapor, baskının diktatörlerin muhalefeti bastırmak için kullandığı ana yöntemlerden biri olduğunu ve Çin'in ifade özgürlüğü nedeniyle hapse atılan seksen bir kişiyle dünyanın en büyük yazar ve şair hapishanelerinden biri olduğunu ortaya koydu. Ayrıca hapse atılan aydın, yazar, şair, akademisyen ve entelektüellerin çoğu Doğu Türkistan ağırlıklı Tibet, İç Moğolistan ve Hong Konglu yazarlardan oluştuğu ileri sürülüyor. Raporda iki bin yirmi yılında dünyanın her yerinden en az iki yüz yetmiş üç aydının hapse atıldığı, bu sayının iki bin on dokuza göre fazla olduğu, tutuklanan yazar sayısının en yüksek olduğu ülkelerin başındaysa Çin'in geldiği ve dünya çapında tutuklanan yazarların yarısını oluşturduğu ileri sürülüyor. Uluslararası Yazarlar Kuruluşu PEN Amerika Konuşma Özgürlüğü Projesi Direktörü Karin Karlekar, Cuma günü düzenlediği basın toplantısında durumun Çin'de daha belirgin olduğunu söyledi. Çin'in geçen yıl diğer ülkelere göre seksen bir yazarı hapse attığını ve Çin'in esas olarak Doğu Türkistan'daki kendi halinde sıradan vatandaş olan Uygur yazar ve yorumcuları hedef aldığını belirtti. Japonya Dışişleri Bakanlığı iki bin yirmi bir raporunda Çin'in askeri yayılmacılık faaliyetlerine yönelik endişeler dile getirdi. Japonya Dışişleri Bakanlığı iki bin yirmi bir raporunda Çin'in Doğu Çin Denizi ve Güney Çin Denizi'ndeki askeri yayılmacılık faaliyetlerine yönelik endişelere vurgu yaptı. Dışişleri Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir Diplomatik Blue Book yıllık raporunda Çin'in Asya bölgesindeki statükoyu değiştirmek amacıyla şeffaf olmayan ve tek taraflı askeri faaliyetler yürüttüğü belirtildi. Raporda A B D, Avustralya ve Hindistan'la yürütülen ittifakın seyrüsefer serbestisi ve hukukun üstünlüğünü temel alan vizyonun uluslararası toplumca desteklendiği ifade edildi. Uygur Özerk Bölgesi ile Hong Kong'daki insan hakları ihlallerinin kayda geçtiği raporda komşu Çin'le yürütülen karşılıklı bağlar için önemli ikili ilişkilerden biri nitelendirmesi yapıldı.
doksan üçüncü Akademi Ödülleri'nde meşhur ismiyle Oscar ödüllerinde Asya kökenli Chao Ting, Nomadland filmiyle en iyi film ödülünü ve kendisi de en iyi yönetmen ödülünü aldı. Ancak Çin yönetimi Ting'in filminin ülkede gösterilmesine izin vermiyor. Oscar ödülünün sahibi olan Çinli yönetmen Ting ülkesinde sansüre uğradı. Pekin doğumlu Ting'in başarısı Çin devletinin resmi yayın organı Çin Global Televizyon Ağı ve Xinhua tarafından yok sayıldı. Çin'de sosyal medya uygulamaları ve medya servislerinde yasaklandı. Ting verdiği bir mülakatta Çin'i yalanlar ülkesi olarak nitelendirmiş ve yalanlar her yerde, çocukken öğrendiğim birçok bilgi doğru değildi. Bu yüzden aileme ve kökenime karşı isyankar oldum dedi. Yönetmen Ting'in Nomadland'da ödül aldığı Oscar törenindeki konuşmasında insanlar doğduğunda özü itibariyle iyidirler. Bu sözler çocukken beni çok etkilemişti ve bugün hala buna inanıyorum. Bazen sanki tersi doğruymuş gibi görünse de nerede olursa olsun karşılaştığım insanlarda hep iyi bir şey buldum ifadesini kullandı. Çin Devlet Piyasa Denetleme ve Düzenleme İdaresi Alibaba'nın ardından gıda devi Meituan'da da tekelcilik soruşturması başlattı. Benzer soruşturma nedeniyle Çinli e-ticaret devi Alibaba'ya iki nokta sekiz milyar dolarlık ceza kesilmişti. Nomura analistleri Çin'in en büyük üçüncü internet şirketinin yaklaşık dört nokta altı milyar yen yani yedi yüz dokuz milyon dolar para cezasına çarptırılabileceğini belirtti. Şirket hisseleri haber sonrası erken saatlerde yüzde üç nokta bir kadar düştü.